Konfederasyon Kupası'na ev sahipliği yaparken Dünya Kupası'na hazırlanan Brezilya'da protestoların sonu gelmiyor. Referandum çağrısına karşın yolsuzluk ve kötü kamu hizmetlerinin ateşlediği protestolarda can kayıpları meydana geldi. Konfederasyon Kupası'nın yarı final maçlarının yapıldığı kentlerde yoğunlaşan protestolarda polisle göstericiler karşı karşıya geldi. Fortaleza'da sokağa inen binlerce kişi polisle çatıştı. Güvenlik güçleri arabaları ateşe veren gruba göz yaşartıcı gaz ve plastik mermilerle müdahale etti. Burada protestoculardan biri yaşamını yitirirken bir kişi de gözünü kaybetti. Rio de Janeiro'da da sokaklar boş kalmadı. Siyasi reform çağrısı ile sokağa dökülen binlerce kişi ellerinde pankartlarla yürüyüp slogan attı. Herhangi bir şiddet eyleminin yaşanmadığı protesto olaysız sona erdi. Brezilya Senatosu yolsuzluk suçlarının cezalarını artırmasına karşın protestolar azalmadı. Yeni yasanın kongre üyeleri hakkında açılacak soruşturmada federal savcıların yetkilerini sınırlayacak olması protestocuları memnun etmedi.